Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Merve Spahi. Bugün sizlere soru cevap oyununu çekeceğim. Burada kağıtlarım var ve bunları ben çekip sizlere cevaplayacağım. Bir tanesini seçtim. En son hangi kitabı okudun? Ben en son Keloğlan Masalları kitabını okudum. O zaman diğerine geçelim. Pembeyi aldım. Kaçıncı sınıftasın? Ben şimdi 6. sınıfa geçeceğim. Hangi takımı tutuyorsun? Ben Beşiktaş'ı tutuyorum. Zaten o takımı çok seviyorum. Hiç tatmadığın yiyecek. Hiç tatmadığım yiyecek sushi. Yani Japon yiyeceklerini hiç tatmadım. Hobilerin nelerdir? Benim hobilerim dağa çıkmak, kitap okumak, spor yapmak ve başka. En sevdiğin renk? En sevdiğim renk kırmızı ve mavi. Bunu aldım, kırmızıyı. Hangi şehirde yaşıyorsun? Ben Kosova'nın Prizren şehrinde yaşıyorum. Haftanın en çok hangi gününü seversin? Ben haftanın en çok pazar gününü severim. Çünkü ailemle daha fazla vakit geçirebilirim. Kaç yaşındasın? Ben 11 yaşındayım. 2 Kasım 2007 tarihinde doğdum. Ve son kez parçam. En sevdiğin spor dalı? Ben tüm sporları seviyorum fakat basketbol ve jimnastik sporuyla daha fazla uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve istek videoları yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.